Merhaba arkadaşlar. Anayasa tarihinin son videosuyla bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'yla kısa kısa onun getirdiği yeniliklerle karşınızdayım. Şimdi burada e, dikkat etmeniz gereken şu, kısaca geçeceğim seksen ikiyi çünkü bundan sonraki videolarda seksen iki Anayasası'nı açacağız. Bizim buradaki amacımız anayasa tarihini kapatmak adına bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası gelen, darbe sonrası ikinci anayasamız olan e, ve halk oylamasıyla ikinci defa kabul edilen anayasa, altmış bir ile ortak özellikleri taşıyan bu anlamda anayasa seksen iki yılında ne yenilikler getirdi üzerinde duracağız. Kalanında da sonraki videolarda da meselenin teferruatı ile ilgileneceğiz. Şimdi hemen başlarsak dediğim gibi önce seksen on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi sonucu karşımıza çıkıyor. Bu altmış yirmi yedi Mayıs altmış darbesinden çok daha sert bir darbe. Çünkü altmış darbesi bir partiye yapılıyor aslına bakarsanız, Demokrat Parti'ye. seksen darbesi ise tüm partilere yapılıyor. Hani ikisi de kötüdür ama şiddet anlamında ölçersek seksen darbesinin daha sert bir darbe olduğunu ve zaten sonrasında getirdikleriyle de daha otoriter bir yapı getirdiğini görüyoruz. Bizim en katı ve en kazuistik anayasamızdır. Yani en detaycı, en uzun anayasamız. Zaten e, anayasalar uzadıkça otoriter hale gelir. Buradan da anlayabiliriz. Ve en katı anayasamız neden? E, değiştirilmesi yine zor. Değiştirilemez maddesi yine var. Hatta bu sefer maddeleri var. seksen iki anayasasına kadar sadece bir madde değiştirilemezken bu anayasayla birlikte değiştirilemez madde sayısı arttırılıyor ve ilk üç madde değiştirilemez hale geliyor. Bir sonraki videoda bundan bahsedeceğiz zaten detayından. Parlamenter sistem ilk diyemeyiz. E, üniter devlet de ilk diyemeyiz. E, parlamenter sistem ilk defa altmış birde gelmişti. Burada devam etti kuvvetler ayrılığı parlamenter sistem. iki bin on yedide dediğimiz gibi daha katı bir ayrılık, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, başkanlık sistemine geçtik. Üniter devlet yirmi bir anayasası dışında hepsinde kabul ediliyor. Burada da kabul ediliyor. E, dolayısıyla hani burada ilk diyebileceğimiz belki hani dikkat çekebileceğimiz en katı ve en kazuistik olması. İkinci cümle çünkü bir yenilik değil. Üçüncü cümleye gelirsek Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ilkesi ilk defa ve insan haklarına saygılı devlet ilkesi ilk defa yer aldı. Bu cümleye bir yıldız atabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü milliyetçilik otuz yedide tırnak içinde milliyetçilik olarak ekleniyor. altmış birde tırnak içinde milli devlet, seksen ikide Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ifadesi olarak ilk defa kullanılıyor. İnsan haklarına dayalı devlet ilkesi olarak altmış birde kullanılan, burada insan haklarına saygılı diye kullanılıyor. Bunlara dikkat edin, kelime oyunu yapabiliyor Ö S Y M.
İlk defa anayasada bayrak ve marşla ilgili hükümler yer aldı. Üçüncü maddede yer alıyor değiştirilemez olarak. Çok önemli yine, lütfen dikkat edin. Daha önce hiçbir anayasamızda bayrakla marşla ilgili bir düzenleme yer almadı. Bayrağı beyaz ay yıldızlı al bayraktır ve marşı İstiklal Marşı'dır cümleleri anayasanın üçüncü maddesine değiştirilemez hüküm olarak eklenmiştir. Hem ilk defa hem de değiştirilemez o olması. Otorite hürriyet dengesinde otoriteye ağırlık verdi. Yani altmış birin tersine çalıştı. Zaten yetmiş bir yetmiş üçten itibaren altmış birin hürriyetçi yapısı sekteye uğruyor. Yani altmış bir en hürriyetçi anayasamız ama onun üzerinde yapılan yetmiş bir yetmiş üç değişiklikleri bu hürriyetleri azaltıyor, otoriteyi arttırıyor. seksen iki bunu daha da sert bir şekilde yapıyor. Ee, bir anlamda işte en otoriter anayasamız olmuş oluyor. E, otoriter olması burada ordunun ve yürütmenin elini güçlendirmesi. Cumhurbaşkanı ile ilgili birkaç düzenlemeye çok dikkat edin arkadaşlar. Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini arttıran e, anayasamızdır bu. Yani Cumhurbaşkanlığı makamı semboliktir bir anlamda. Bu yirmi dört anayasasında da böyle, altmış birde de böyle ama seksen iki anayasasında Cumhurbaşkanı'nın ciddi anlamda yetkileri artmıştır diyebiliriz. Ve burada Devlet Denetleme Kurulu, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği ve Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, OHAL ve Sıkı Yönetim K Y K'ları, kanun hükmünde kararnameleri ilk defa düzenleniyor ve kuruluyor. Bunlar arasında hangileri önemli derseniz K Y K'lar zaten iki bin on yedide kalktı. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği de iki bin on yedide kalktı. Ama sizden dikkat etmenizi isteyeceğim. Devlet Denetleme Kurulu ve Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ilk defa bu anayasada yer almıştır. Bu önemlidir arkadaşlar. Başbakanın Bakanlar Kurulu içerisindeki konumu güçlendirildi. Başbakanlık makamı ve Bakanlar Kurulu dediğimiz yapı yine iki bin on yedide kaldırıldı haliyle yeni sistemden ötürü. O yüzden bunu da çok önemsemeyeceğim. seksende YÖK kuruluyor arkadaşlar. E, bu da üniversitelerin özerkliği yetmiş birde daralmıştı. Burada tamamen kaldırıldı diyebiliriz. Üniversitelerin özerkliği kalkmış oluyor. seksende kurulan YÖK seksen iki Anayasası'nda da düzenleniyor. Yani yeri sağlama alınmış oluyor diyebiliriz. Bu anayasanın diğer özellikleri babında bakarsak arkadaşlar, buna has özellikler, yani seksen ikiye has son üç özellik söyleyebilirim size. Biri depolitizasyonu amaçlamıştır. Yani siyasetten uzaklaştırma. Burada zaten temel hak ve hürriyetleri daralttığını söyledik. Siyasi alandaki düzenlemelere bakarsak siyasi hakların daralması, siyasi partilere yasakların arttırılması ve e, partilerin faaliyet alanının daraltılması mantığında e, bir anlamda parti ile halk arasındaki bağı kopartmak, halkın da siyasetten uzak kalmasını, e, apolitik bir nesil yetiştirme hedeflenmiştir diyebiliriz. Depolitizasyon bu anlama gelir ki doksan beş yılına kadar e, partiler yurt dışında teşkilatlanamamış, kadın ve gençlik kolları kuramamıştır e, gibi şeylere baktığımızda e, çok önemli yasaklar var. Hatta geçiş dönemi de bunu destekler. Mesela bu anayasada diğerlerinde olmayan bir geçiş dönemi var. Yani ordu bir anlamda darbenin e, hissiyatını belli bir süre daha sürdürüyor e, mantığıyla geçiş dönemi. Yani bu ne demek? Darbeyi yapan cuntanın başı Kenan Evren bu anayasanın kabulüyle Cumhurbaşkanı oluyor. Efendim e, darbenin diğer üyeleri, darbeyi yapan yani kuvvet komutanları Cumhurbaşkanlığı Konseyi olarak ona bağlanıyor ve e, bunlar sorumsuz, yaptığı işler soru e, yargılanamaz, yaptığı işlerden dolayı hesap sorulamaz. on beşinci madde biliyorsunuz iki bin on yedide kaldır, iki bin onda kaldırılıyor. E, darbe dönemine hesap sorulamaz gibi geçiş dönemleri var. Hatta seksen yedide kaldırılan bin dokuz yüz seksen yedide işte dönemin siyasetçileri siyasetten yasaklanıyor. E, Bülent Ecevit gibi, Süleyman Demirel gibi, Alparslan Türkeş gibi, e, rahmetli Erbakan gibi ki e, herhalde hepsi rahmetli oldu. E, geçiş dönemi bu demek, yani askerin ağırlığını hissettiğimiz dönem. Bu da yine bu anayasaya has bir özellik. Bir de rasyonelleştirilmiş parlamenterizm var. Yani siyasi tıkanıklıkları giderici çözüm yolları ya da giderici düzenlemeler görüyoruz burada. Ne gibi? Mesela altmış bir çift meclisliydi Millet Meclisi ve e, Cumhuriyet Senatosu. İki meclisin karar alma hızı yavaş olduğu için ve karar mekanizmasında tıkanıklıklar olduğu için senatoyu kaldırıp tek meclisli yapıya dönüyor ve meclisin toplantı yeter sayılarını ve karar yeter sayılarını da düşürerek daha kolay toplanan, daha hızlı karar alan ve tek bir meclis olarak faaliyete geçiyor. Parti grubu kurma zorlaştırılıyor. Cumhurbaşkanı seçimi bir anlamda kolaylaştırılıyor. Meclis başkanı seçimi kolaylaştırılıyor. Yani meclis altmışlarda yetmişlerde nerede tıkandıysa onu düzeltmek ya da o tıkanıklığı ortadan kaldırmak adına düzenlemeler yapılıyor. Bu da e, parlamenter sistemin daha rasyonel, daha akılcı, akıcı hale gelmesi anlamına geliyor. He, bütün düzenlemeler olumlu olduğu için söylemiyorum. Kavram bu şekilde yorumlandığı için söylüyorum. Bu şekilde bir seksen iki anayasamız var. Bu kavramların hepsini teferruatlı konuşacağız ilerleyen videolarda ama toparlarsak en katı ve en kazuistik anayasa olmasına dikkat edin. İlk üç maddeyi konuşacağız zaten. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı devlet ifadelerine dikkat edin. İlk defa burada yer alması. Bayrak ve marşla ilgili düzenlemeler ilk defa burada geliyor. Dikkat edin. Devlet Denetleme Kurulu, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ilk defa burada. Dikkat edin. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Hani soru olması muhtemel şeyler. Çünkü günümüzde de faaliyette olan yapılardır. Ee, anayasa tarihini ve seksen iki Anayasası ile ilgili söyleyeceğimiz e, bilgiler kısa kısa bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda seksen iki Anayasası'nın detaylarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.